Peki o kadına mı gitti?
Hı hı.
<laughs>
Bak bir cümle. O cümleyi neye benzetebiliriz? Dolmuş bir bardak artık son damla taşırır ya. O son damla o.
Hı hı.
Erkeğin her zaman için bir ilişkide bağlamak isteyenlere söyleyelim. Tamam, güçlü kadınlar var, erkeğe ihtiyaçları yok. Onlardan <laughs> bahsetmiyoruz. Ama bağlamak istiyorum diyenler var, bize gelenler var. O cümleler çok kritik anlarda söylendiği zaman o adam etrafta, bak Adriana Lima geçse görmez. Artık o kadındadır o adam. Etrafa bakmaz artık o adam. Der ki bu kadın beni anlıyor. Ben burada kendimi erkek hissediyorum. Bitti.
Bir erkek olmak var, bir de erk olmak var.
Hmm.
Yani erkek evet böyle cinsellik dürtülü, evet. Burada erkek olmayı hissediyor. Bir cinsellik motivasyonuyla yürüyorlar evet. Ama bir de erk olan, kendi kararlarını veren, kendini bir şey zanneden, hani böyle yürüyünce kendini bu Hulk gibi hisseden erkek var ya. Bunu da işte bu söylemlerle hissediyorlar. Bu mekanizma böyle çalışıyor.
Evet. Bu.
Ben bunu anladım yani.
Sistem bu. Makine böyle çalışıyor.
Evet.
Neden böyle çalışıyor konusu ayrı, onu bilmiyorum.
Ve o erk olma kısmını çok önemsiyorlar farkında olmadan.
Evet. Evet.
Biz daha çok böyle hani cinsel olarak erkeklik kısmıyla ilgilendiklerini düşünüyoruz ama mesele çok bütünsel.
Evet. Hayır. Erkek arzulayamaz ki. Cinselliğe dönemez eğer öyle hissetmiyorsa.
Hmm.
Bak bu iktidarsızlığa kadar gidecek bir konu. Birçok erkek artık erkek hissetmediği bir ilişki için, erk hissetmediği bir ilişki içerisinde iktidarsızlığa gider.
Hmm.
Ben artık arzulamıyorum der. Bir şey hissetmiyorum der.
Hmm.
Bak bir şey hissetmiyor. Çünkü cinsellik kesinlikle zihinsel bir şey, bedensel bir şey değil.
Erkek ve kadın için öyle mi?
Kesinlikle zihinsel bir şey cinsellik.
Hı hı.
Neden olduğunu söyleyeyim. Bazı insanlar evleniyor, daha da güzelleşiyorlar. Kadın daha fit oluyor, erkek gidiyor spora falan ama cinsellikleri bitiyor. Hani bedenseldi? Çünkü fantazileri yok. Çünkü hiçbir şey paylaşmıyorlar. Birbirlerini artık arzulamak için birbirlerini tutuşturmuyorlar. Birbirlerine arzu cümleleri bile söylemiyorlar.